Selam gençler, ben Alfa. Bu videomda gençler sizlerin karşısına harika bir video ile çıkıyorum arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar kanalımızda ilk bölümü çok sevilen Minecraft Hardcore'da ölen YouTuber'ların tepkilerinin ikinci bölümünü sizlere derledim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu tür videolar için cidden çok fazla emek veriyorum. Araştırması uzun sürüyor ve sizlerden tek ricam sadece kanala abone olup yanındaki zilden bildirimlerden tümünü açmanız. Arkadaşlar bildirimler açmanız çok önemli. O yüzden lütfen bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın. Eğer ki video hoşunuza giderse de like atmayı deneyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim gençler. Ve 3. bölümde görmek istediğiniz YouTuber'ları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki hardcore'da ölen YouTuber'ları yazın arkadaşlar. Evet gençler, ben daha fazla lafı uzatmayayım. İsterseniz bir an önce hemen videomuza geçelim.
Şöyle koyuyorum. Galiba çok uzakmış. Heh, çok uzakmış galiba. Anladım, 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 anladım. Bak ben size şöyle bir şey, güzellik yapacağım. Sen aşağı düşmeyeceksin. Tamam. Heh, heh, diğer yataklara. Heh, heh, çok şükür ya. Chat sonunda. Tam gidebiliyorsunuz artık, yatabiliyorsunuz oraya. Ha, yatabiliyorsunuz. Aynen, şimdi burada yattıkları için burayı köy olarak da kabul ettiler. Bu bizim işimize gelecek. Şöyle de koyuyorum. Tamam. Bir tane zombiyi buraya almamız gerekiyor. Gece bitmeden yapabilirsek çok güzel olacak. Geçici olarak şurayı toprak yapıyorum. Nerede olmasını istiyoruz zombinin. Öncelikle orası, o önemli. Bayağı uğraştırdı köylüler ya. Sanırım yüksek değil. Kafası burada olacak. Ben biraz daha uzatayım bunu. Her zamanki yaptığım taktiği yapacağım. Şurada su olacak, tamam mı? Bu buradan gelecek. Şöyle ben burada bekleyeceğim. Bu buraya geldiği anda şurayı kapatacağım. Bana vuramayacak ama bana gelmeye çalışacak. Şurayı kapattığım zaman sonra arkasını bir şekilde kapatacağım. Bu burada kalacak zombi. Hadi gelin gelin gelin. Bizim işimiz zor aga. Çok gece olmuş, çok gece. <laughs> Bir daha. Gel böyle gel. Aa, bende dikenler var. Gel abi, sabah olmak üzere gel. Şöyle abi üstünden doğru geç. Altından doğru geç. Hayır hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Ölme. Ölme. Sıkış oraya, sıkış oraya. Blok, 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 blok. Blok. Sakin su. Hayır. Ya hayır. Ölmeyelim. Aa! Aa! O kadar emindim ki Creeper'ın patlayacağına. Hayır. Ya hayır. Ölmeyelim. Aa! Aa!
Diyebilir misin abi? Hangi blok cam? Mesela şurasının altı cam mı?
Ha evet, bir bakayım hemen sana, ben buradan direktif vereyim kardeşim. Sen şimdi öncelikle ön taraftan mı yapacaksın?
Gel be ön tarafa gel abi.
Buradan başla.
Şimdi bak senin durduğun bir sağına geç. Senin sağa doğru. Bir blok daha geç.
Hop abi, abi kurtar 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 kurtar.
Hop ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Allah'ım gebereceğim.
Lan bir dakika dur. Neredesin? Lan!
Lava düştüm, lava düştüm.
Ah! Oğlum kaç.
Tamam tamam, sıkıntı yok, çıktım abi.
Oğlum burada da lav ne işi var burada lavın ya?
Ya harbiden ya. Abi ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Abi. Lan! Lan sakın ölme. Sakın ölme.
Abi 1,5, bir, yarım.
Oğlum suya girsene. Suya girsene lan. Aa! Öldü lan.
<laughs> Çok güzel bağırdın Selim abi.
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 Abi öldüm.
Tunç.
Abi. Abi bir şey de.
Abi gözünü seveyim.
Ya.
Nasıl atladın ya?
<laughs> Abi.
Dur experience puanlarını ben alayım sen.
<laughs> Onu düşünüyor.
<laughs> Gel bakalım Cem.
Abi respawnlanıyorum o zaman.
Respawnla. Arkadaşlara soralım bari. Arkadaşlar biliyorsunuz biz şimdi bizim bu seriye başladığımızda
Yeter bu düzen, bırakıyorum ben.
nereye lan? Ne oluyor lan?
Her şeyimi bırakıyorum. Yeter.
<laughs> Adama bak falan atıyor hepsini. Abi Cem Saraç Tunç Altın'a ışınlandı. Gel abi gel.
Abi ışınlandım zaten, uzakta doğru.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin abi. Seriye devam edelim mi yoksa bitirelim mi? Yani Cem'e bir şans verelim mi?
Abi ciddiyim, bilerek ölmedim.
Verin diyecekler abi.
Uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın.
Dünyada bıraktığımız izleri, şurada ilk evimiz vardı. Eğer ölürsek ve Game Mode 3'e geçerse orayı da gezeriz arkadaşlar. Direkt ölünce umuyorum bir sıkıntı olmaz. Gezdirir normalde bildiğim kadarıyla zorlu survival, yani hardcore survival'da Game Mode 3'e geçiyor kendinden. Ve o şekilde gezdiriyor arkadaşlar. Biz de umuyorum bir sıkıntı olmadan yapacağız, halledeceğiz diye umuyorum. Vay be arkadaşlar, bir de ölmüyormuşuz var ya. Abi çok zor şu anda. Üzüleceğim tabi ama gerçekten 256 bloktan tek bloklu suyu tutturmak da her baba yiğidin harcı değil. O yüzden çok üzülmeye de gerek yok. <clears throat> Anılar şimdi gözümüzde ileride canlanacak. Oynatma listesi şeklinde zaten yapıyorum Zorlu Survival'ı, kanaldan eski bölümlerden itibaren izleyebilirsiniz. Ve 256 bak bir blok daha koydurmuyor. Hemen şöyle tatlış bir görüntü. Oha! Resmen bulutların üstündeyiz. Chunk 17 olmasına rağmen böyle. Şimdi bir daha açarsam chunk hatası oluyor arkadaşlar. Yüklenmesinde sıkıntı oluyor. O yüzden bir daha yapmıyorum. Yalnız yakınlaştıramıyoruz da. Optifine olmadığı için 1.14'te. Arkadaşlar hazır mıyız? <clears throat> <clears throat> Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sizin için. Olmazsa da canımız sağ olsun ama. Haydi bakalım. 26'da seviyemiz varmış. 5 4 3 2 1 let's go. Arkadaşlar. Abi. Çok öne gitmişim. Lan yarım blokla kaçırdık be. Abi işte ayarlayamıyorsun onun tam şeyini. Dünyayı seyret deyince aha game olacak. Arkadaşlar öldük. Sezon finaliydi zaten ama bir de üstüne ölmemiz de kötü oldu. Ne oluyor abi böyle şimdi? Çok öne gitmişim. Lan yarım blokla kaçırdık be. Abi işte ayarlayamıyorsun onun tam şeyini. Dünyayı seyret deyince aha game olacak.
Yanıma gel be.
Altını kazdım.
Oğlum. Ölmedim. Ben ölmedim.
15 minutes later.
Oğlum.
Berat.
Ne yaptın Berat?
6 hours later.
Oğlum benim altımı biriniz kazdınız. Aşağı düştüm, az daha plakaya basıyordum. Allah'tan köşeye düştüm.
Senin altını ben kazdım. Senin altın şeydi çünkü sen orada değildin. Ben <laughs> rastgele kazdım. Sen aşağı düştün. Tüy düşüşü olduğu için sıkıntı yok dedim. Sonra ben aşağı atlayacaktım.
Abi elim ayağım titriyor şu an.
Bir yemek yedim. Aga yemek yedim. Aşağıya atlayacağım. Bir baktım aşağıda bir ışık yanıyor. TNT'ler patlıyor aşağı düşerken. Oyundan çıkma refleksini bile unuttum o sırada.
Ben refleksi yaptım bir anda çıktım. Abi vallahi elim ayağım titriyor şu an ya. O kadar korktum ki. Abi herkes öldü.
Ne bok yiyeceğiz şimdi? <laughs> Garloş sen tek başına oyna.
Abi Öldüler ya.
ya.
Adamlar öldü ya.
Benim eşyalarım orada mı?
Abi yok, hiçbir şey yok. Patlamada her şey gitmiş.
Oo.
Alo.
Alo.
Oğlum mal mısın?
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen.
Evet, lava atlamayı düşünüyordum şurada. Ne yapayım abi, tek başıma devam etmenin bir anlamı yok siz yoksa şöyle.
Ali abi ne şanslı adamsın ya.
yapıyorsun şu anda?
Oğlum ne şansın var lan, herkes öldü. Ne yani? Diş hardcore.
Garloş ne yapıyorsun? Kumu koy artık şuraya ya.
Oğlum ben koydum.
Tam bana geç geliyor ya yayın.
Evet arkadaşlar.
100 blok yukarıya çıkacak.
Mecbur yapacak bir şey yok.
İntihar mı ediyorsun?
İntihar ediyorum.
İntihar mı ediyorsun şu an?
İntihar ediyorum. Kaktüse oturuyorum. Arkadaşlar son 2 kalp canım. Yapacak bir şey yok chat.
Şu an ben de 6 kalp. <laughs> Düştü.
1,5 kalp. Son bir kalp. Yarım kalp.
Beşe düştü, 4'e düştü.
Öldüm. Bütün her şeyim gitti.
Vay amına ya.
Abi
yapacak bir şey yoktu arkadaşlar.
Bu arada Gerçekten özür dilerim.
Chat.
Allah rızası için başlayalım ya.
Abi ikinci sezon başladı.
Bir belalı başımsın.